Kur'an ne diyor? Fenazıratun ila meysara. Şimdi burada dün akşamdan beri uykularım kaçtı. Dün akşamdan beri efendim merak ettim. Konuya gireceğim. Bu kredi faiz, kredi kartı borçlarının ödenmemesi durumunda bu özel finans kurumları ne yapıyor? Bazı finans kurumları öyle bir uygulamanın içinde ki ürperdim. Ürperdim. Efendim, kredi kartı borçlarını ödeyemeyen kişilerden bu bazı finans kurumları kendilerini İslam'la irtibatlı olarak sunan ve de halal işlemler yaptığı iddiasıyla duyarlı insanların, duyarlı müminlerin mevduatlarını alan bu finans kurumları ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ayda, her ay 5 onda 8 oranında kar mahrumiyeti adı altında ilave para alıyorlar. Bu düz bir mantıkla %70 eder. Fakat konunun ilgili uzmanlarından biriyle yaptığım görüşmede yine bu özel finans kurumlarından birinin müdürüyle, hocam dedi, hiç kuşkunuz olmasın, bu meblağ %100'ü aşar. Siz bir taraftan özel finans kurumuyum diyeceksiniz, faizle iştigal etmiyorum diyeceksiniz, İnançlı insanların mevduatlarını alacaksınız ve bu ahlaksızlığı irtikap edeceksiniz. Neymiş? Kar mahrumiyeti. Faizin adı ne zaman kar mahrumiyeti oldu? Bu inançlı insanlar 21 tane bankayı geçiyor, size halal alışveriş yapıyorsunuz diye mevduatlarını yatırıyorlar. Siz kar dağıtırken %15 ile 20 arasında kar dağıtıyorsunuz. Allah'tan korkmaz ve utanmaz mısınız ki İslam'ı böylesine sömürüyorsunuz? İşte şeriat şeriat diye İslam'a saldıranlar bu tür ahlaksızlıklar sebebiyle saldırıyorlar.
Buna nasıl fetva verilmiş? Hangi ilahiyatçı buna fetva vermiş? Sömürünün meşruiyeti mi olur? Ve in kâne zû usratin. Bakınız. Şimdi buradan biz bu devletin vatandaşıyız. Konu gelecek. 45 milyar dolar faize her yıl ödüyoruz da bu ülkede zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak vatandaşlarımıza 3 milyar 5 milyar faizsiz kredi sağlayamıyor muyuz? 45 milyar ödemek için bulunuyor da bu neden bulunmuyor? Bu insanlarımıza kim el atacak? Kim el uzatacak? Ve en tasaddaku hayrun lekum tasaddaku hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Bakınız devam ediyor Kur'an. Borçlu ödeyemiyorsa ödeyebileceği zamana ertelemek. Ve en tasaddaku hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilinçli insanlarsanız, ekonomik kuralları hazmetmişseniz, borcu bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Ve 45 milyar faiz ödeyen devlet alamadığı borcu bağışlasa ne çıkar ki? Sonuç itibariyle bu para tekrar tüketime girecek, tüketim üretimi kamçılayacak, üretim istihdam sahalarına girecek. İn kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız bu yolu işletin diyor Allah. Ve şimdi devam ediyor ayet. De burası önemli. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. O büyük sorgulama gününden korkun ki, o büyük sorgulama kıyamet gününde Rabbinizin huzuruna döndürüleceksiniz. Ve bütün sözleriniz, bütün davranışlarınız, bütün işleriniz o kar mahrumiyeti adı altında aldığınız faizlerden ötürü sorgulanacaksınız. وَلَا tuzlamun, hiçbir eksikliğe de uğratılmadan. Bakınız sevgili kardeşlerim, meallerini sunduğumuz ayetlerde iman edenler ve güzel ameller yapanlar bir. Ey iman edenler iki. Eğer iman ediyorsanız faizlerden korunun üç. Ve de vettekû yevmen turcaûne fîhî. Allah'ın huzuruna döndürülüp sorgulanacağınız o büyük günden korkun.
Uyarısıyla anlıyoruz ki İslam'a yönelmedikçe, İslam imanıyla yücelmedikçe bu toplum ilkellikten kurtulamaz. Bu faiz belasından kurtulamaz. Niye bu faiz yaşatılıyor? Efendim, şimdi bir şeriat fobisi var. İslam'a doğrudan hücum edemeyenler kafalarındaki tüm olumsuzlukları şeriat sözcüğüne yükleyip saldırıyorlar. Takiye yapıyorlar, takiye. 70 milyon Müslümanın önünde İslam'a karşı çıkamıyorlar. Takiye yaptıkları için şeriat sözcüğüyle yükleniyorlar. Şeriat korkusu. Ne korkuyorsunuz şeriatte? İşte şeriat bu. Şeriat faiz yasağıdır. Faizden ülkeyi kurtar, ülke kalkınsın.